İşte senin çiçek
Ondan da bize bir çiçek yaptılar. Ne verelim?
Sonra işte boyanıyor, renkleniyor, e, kalıpla uyguluyor.
Boyanıyor. Boyamızı kattık. Şu an yoğurma aşamasına geldik. Ee, kumaş boyalarımızda kumaş boya, şey gıda boyası ve akrilik boya kullanıyoruz. Sen T R T'de misin?
Ben orada şey, Aysun'a bakıyorum nasıl yapıyor.
Neredesin? Sen bize baksana. Bu şeyli öğrene gerek yok. Bizi çekmiş çekmemişiz diye.
Şey diyordu.
Sonra dinlenmesi lazım. Evet.
Yok yok, gelmeme gerek yok. Öğrenci olarak gelebilirim aslında.
Böyle açıyoruz sabunumuzu. Göre bir kapak yardımıyla kestik. Tomurcuğumuzu da hazırladık. Şimdi böyle e, gülümüzün ilk başta göbek kısmını e, yapıyoruz. Çıkarttığımız çiçeğimiz de çok güzel çıkar. Böyle. E, sabun sanatı Osmanlı'ya unutulmuş, yüz tutmuş bir sanattır. E, bizler de e, bu sanat daha doğrusu Edirne'de daha çok yaygındır. Meyve olarak çok yaygındır. E, ben bunu e, daha çok böyle çiçeğe de dönüştürmek istedim. E, bu şimdi halk eğitimde de kursiyerlerimizde değişik bir sanat olduğu için öğretmek için kursumuzu açtık. Unutulmaya yüz tutmuş bir sanatı canlandırıyoruz. Bunun akabinde öğrencilerimize bu yaparken çiçeklerimizi rendeliyoruz. Rendeledikten sonra istediğimiz renkleri gıda boyası kullanarak onları renklendiriyoruz. Elimizde, kendi elimizde hiçbir kalıp olmadan kendi elimizde bunları şekillendiriyoruz. Hayal gücümüzü kullanıyoruz daha doğrusu. Bizler bunları, bu ürünleri elden çıkarttığımız zaman yurt dışına kadar sipariş alabiliyoruz. Öğrencilerimiz de bunları Gönderebiliyorlar. Yurt içinde de tekrardan e, büyük iller olsun, yani bizi bilen insanlar iste- sipariş olarak çalışıyoruz. E, bunları evimizde bir oda spreyinden dolayı değil de e, bir e, aksesuar olarak da kullanabiliyoruz. Kokusu odamıza çok güzel yayılıyor. E, hatta kursumuzda bile herkes sabunun olduğunu, bu temizliği, bu hijyeni hissedebiliyorlar. E, yani her türlü şey, yani ofislerimize kullanabiliriz. Ağaç olsun, meyve ağaçlarımız olsun ofislerimize kullanabiliriz. Ee, genel anlamda her tarafta, her yerde kullanabiliyoruz. Evet, bitti. Gülümüz hazır. Sonra istediğimiz bir şeyin üzerine, objelerin üzerine montemizi yapabiliriz.